Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hece kutusu yapıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün <laughs> çok heyecanlandı paşam.
Çok heyecanlıyım.
Bebişkom ne yapıyorduk?
Hece kutusu.
Hece kutusu yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ta artık birinci sınıf ve öğretmenimiz hece kutusu istemiş arkadaşlar bizden. Biz de malzemelerimizi hazırladık. Şöyle gösterelim. Biz Taha ile önceden matematik çalışıyorduk. Şöyle size gösterelim. Yazmayı pek bilmiyor ama harfleri ve rakamları Taha aklında bayağı bir güzel tutabiliyor ve büyük rakamları da toplayıp çıkartabiliyordu. O yüzden biz böyle hazırlamıştık daha öncesinde, çok öncesinde, daha küçükken bardakların altına çizip bu rakamları bulmasını istiyordum ve çok güzel buluyordum.
Evet. Ve
Ama artık hecelere başladık. Harfleri okumayı öğreniyor benim paşam.
çünkü yani sayıları bitirdim. Yüzleri topluyorum, binleri topluyorum.
Evet, 100'e kadar da İngilizce sayabiliyordu benim bebeğim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ta birinci unuttum.
Ama unuttuk.
Tekrar etmem lazım anneciğim. İngilizce tekrar etmek gerekiyor çünkü.
Tamam.
O yüzden.
Aynen.
Ama söylesem bence tekrarlayabilirsin, unutmazsın.
Arkadaşlar şu anda İngilizceyi bilmeyenleri söylüyorum. Yüzün İngilizcesi bilmeyenleri söylüyorum. Neydi?
Söyle bakalım.
100.
Aferin paşama.
Birin İngilizcesini bence herkes bilir ama gene de ben söyleyeyim one.
Evet. Anneciğim, Hifa kuşa bir bakalım mı?
Olur.
Sanki topları dağıtıyor burada, bir bakalım. Yo, Hifacık ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun? Aa, haylazlık peşinde Hifa kuş. Ama biz, evet ama abi bekleyeceksin. Tamam mı kuşum? Şimdi ne yapıyoruz? Abişin hece kutusunu hazırlıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Düzgün olsun diye cetvelle çizdim. Paşam bana söyledi ve yazdık böyle. Şöyle size gösterelim. Bu tabloyu keseceğiz. Daha sonra Taha'nın Galatasaraylı olduğu için şöyle bir kutumuz vardı. Göster bakalım anneciğim Galatasaray kutusunu paşam.
Bunu bakın arkadaşlar, bunu galiba babam almıştı ihtiyacımız olur diye.
Yok anneciğim, galiba ondan menü siparişi <laughs> vermiştik. Yemek istemiştik. Sana çocuk menüsünde gelmişti. Onun kutusu. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun?
Ne yaptı?
Bak buraya ne hazırladık arkadaşlar. Biraz daha özenli ve güzel olsun. Taha paşama sürekli okutayım diye hece kutusu okumayı öğreniyorum. Tabii ki YouTube adresimiz Kral Taha Oruç ve tabii ki Taha'nın sınıfının neydi anneciğim?
1C.
1C sınıfı olduğu için bu şekilde yazdık. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız.
Arkasına bir bakın. Bir arkasına bakın.
Taha burada
Resim çizmişim.
Evet arkadaşlar. Ya acil olduğu için bizim burada Taha'nın mukavvası vardı bu şekilde. Resim çizmişti burada Taha. Ama şimdi bunu kesmek zorunda kaldık mecburiyetten.
Evet.
Daha sonra tekrar alacağız. Anneciğim dur, ona yapıştırıcı sürelim ondan sonra bence, tamam mı?
Bunu buraya mı yapıştırdın?
Oraya yapıştıracağız tabii. O senin kutun olacak.
Ama ne gerek var ki?
Bu kutudan istediklerimizi bunları da keseceğiz ya anneciğim. Şimdi ben sana çıkartıp çıkartıp sen bana söyleyeceksin, tamam mı bebişim?
Ters çeviririz.
Evet. Ters çevireceğiz, yapacağız. Evet arkadaşlar, paşam. Şimdi bunu kutunun içine yerleştiriyorsun. Yapıştırıcımızı sürdük. Yerleştir anneciğim. Güzelce yapıştır bebeğim. Evet bakalım. Paşam bana bir göster bakayım kutunun içeriğini. Çok güzel oldu anneciğim. Şimdi bunları keseceğiz ve içine atacağız. Ben sana çıkaracağım. Sen de bana söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aferin. Hadi bakalım. Başlayalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kestik. Şekillerimizi düzenledik.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunlar para gibi oldu. Oh, zengin olduk. Para gibi oldu bunlar.
Para gibi oldu. Bakalım. Koy bakalım anneciğim, şimdi karıştır hepsini. Karıştır, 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 karıştır. Evet. Şimdi karıştır anneciğim. Bir tane çek ve bana oku. <laughs> Neymiş anneciğim?
Akla.
Aferin paşama. Hadi bakalım, onu kenara koyuyorsun şimdi.
Evet.
Bakalım başka neler çekeceksin. Karıştır, karıştır, karıştır. Neydi anneciğim o?
Kel.
Kel. Aferin paşama. Hadi bir daha. Biz bunu tablosunda çalışıyorduk ama şimdi böylesi daha zevkli oldu.
K.
Bir daha söyle anneciğim. Başında ne var?
A.
Evet.
K.
Yani ak.
Ak.
Aferin anneciğim. Hadi bakalım. Çek, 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 çek.
Lale.
Lale. Evet. Lale, ela, elele. <laughs> Birinci sınıflar bunu sürekli yaşadığı için. Anneciğim, ela, elle kek al. Yok. Ela, elle kek al.
Ela, elle.
Heh, diğer değiştir şimdi. Ela. Hifacık karıştırıyor tabii.
Ela, elle, ke, al.
Elle. Bu neydi? Bir daha oku şimdi.
Ela, elle, kek, al.
Aferin paşama, çak bebişim. Arkadaşlar şimdi biz bunu hazırladık. O yüzden evet, Hifa'yı da <laughs> şöyle hazırladık. Bizim maalesef Hifa kuşumuz olduğu için Taha'nın ödevlerini biraz zor yapıyoruz. Böyle koşturmacayla videoları, ödevleri. Heh, bir şey mi söylemek istiyorsun anneciğim? Neymiş o?
Elle. El ele.
El ele. Ela lale el ele. Arkadaşlar, şimdi biz bunları hazırladık. Bu şekilde kutumuzu bir daha göster anneciğim. Hece kutusu okumayı öğreniyorum yazdık. Kral Taha Oruç. Şubemizde 1C sınıfıydı. Paşası. Bunları biz çalışalım şimdi tekrardan. Çünkü bazen karıştırdıklarım var. Mesela elek, değil mi? Elekte, eklede biraz karışıklıklar yapıyorsun.
Evet.
Şükür diğerlerini çözdük ama bazılarını karıştırıyorsun.
Arkadaşlar daha ödevlerim var. Hem Hifa ile ilgileniyor annem, hem ders yapıyoruz. Oo, çok işimiz oluyor bizim.
Evet, çok işimiz oluyor maalesef.
Video.
Arkadaşlar, sizler de kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atmayı unutmayınız. Biz böyle hece kutusu hazırladık. Sizin de çocuğunuz eğer birinci sınıfa başladıysa bu şekilde öğretmenimiz söyledi ama bence çok güzel oldu. Biz normalde bunu tahtada yazıyorduk değil mi anneciğim?
Evet.
Bunları da sert mukavvalara yazdık. Benim paşam bunları sordukça inşallah okumayı daha kolay öğrenecek. Neymiş? Tablomuz da gayet güzel oldu.
Bir okuyalım.
Evet, hece kutusu okumayı öğreniyorum. Kral Taha Oruç. Paşası, koy bakalım şimdi kutuna hepsini, harfleri. Arkadaşlar, biz çalışacağız bunlara. Bunlar Hifa'nın, Hifa'nınkileri de mi koyacaksın abisi?
Az kalsın onları da koyuyordum.
Hayır, Hifa çok huysuzlandığı için gene her zamanki o gibi kucağımda. Paşam bunları koyacak. Evet paşası. Böyle karıştıracağız, karıştıracağız. Soracağız, öğreneceğiz. Ne yapacakmışız?
Soracağız, öğreneceğiz, okuyacağız, yazacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hece kutumuz gayet güzel oldu. Şöyle size bir daha şöyle içini gösterelim. Karıştıracağız, karıştıracağız, soracağız ve öğreneceğiz. Sizin de çocuğunuz birinci sınıftaysa bu şekilde yapıp harfleri, heceleri öğretebilirsiniz. Bu arada öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Anneciğim, hoşça kalın diyelim mi arkadaşlarımıza? Biz de ödevlerine geçelim mi artık?
Evet. Çok iyi olur.
Hadi bakalım.
Çünkü
Salla bakalım paşası. Sevdin mi hece kutunu?
çok sevdim. Her gün, her gün yapacağım bunu.
Evet, her gün bunları çalışmamız lazım anneciğim. Okumayı daha kolaylaştıracak senin için. Hecelere ayırdık çünkü. Paşası. Arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim. Çünkü biz daha ödev yapacağız paşamla. Bunlara da çalışacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı unutmuyorsunuz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.